Ona göre yüksek yine.
Ne kadar menzili bunun?
Bunun menzili 30 ile 40 arasında. Bu yine hız kullanımına göre değişebiliyor. Var.
Nasıl?
Buradan bu şekilde ilk önce açıyor, buradan da elektriği veriyor.
Tamam, elektriği verdi.
Şu anda çalıştı.
Açtık. Bu ne şu?
O gaz kolu. Oradan gaz veriyor.
Burayı aldım.
Saatte şarj olur?
7-8 saatte şarj oluyor.
7 sene. Akşam şarja koyup sabah şey yapar.
Aynen.
İyiymiş.
Birinci viteste giderseniz 25 kilometreye kadar gider.
Üçte.
Ondan sonrasında artıyor. 45'e kadar çıkıyor.
Çok iyiymiş ya.
Ya bu yalnız şey günümüzün ulaşım aracı.
Hava yastığı güzel olurmuş. Şuraya bir tane hava yastığı
O dediler bizim için çok kıymet verdiğimiz, önem verdiğimiz çalışkan bir arkadaşımız. Biz dediler ona böyle bir hediye almak istiyoruz. Öyle olunca ya bugün ben de çok mutluyum. Bana kısmet oldu bu iş. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Tamam mı?
Kardeşim tebrik ediyoruz. Kazasız belasız bin. Tamam. İnşallah daha böyle dikkatli kullan. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu işin önemli olanını onlar yaptılar. Bu birliktelikler de bize çok güç verdi. Herkese, burada katkısı olan tüm arkadaşlara ve bu Erzincan ilimizde faaliyet gösteren bisiklet firması Trend Bisiklet'e çok teşekkür ediyoruz.
Açma yeri var. Kilit açma yeri. İlk önce buna basıyorsun kapalıyken. Sonrasında bu elektriği vermeni sağlıyor. Elektriğini verdikten sonrasında zaten çalışır duruma geliyor. Burada mod kısmı var. Bu da vitesin oluyor. Ona göre hızını ayarlayabiliyorsun.
Öncelikle abi bu imkanları sağladığı için hem İnovasyon Gençlik Merkezi'ne hem de Trend Bisiklet'e çok teşekkür ediyorum. Bugün beni çok mutlu ettiler. Yani ne diyeceğimi pek bilemiyorum açıkçası. Bu imkanları sağladığı için tekrar tekrar herkese teşekkür ediyorum.